Merhaba, hadi Valheim'da bir yolculuğa çıkalım.
Evvel zaman önce Tanrı Baba Odin dünyaları bir araya getirdi. Alt ettiği düşmanları onuncu dünyaya sürdü. Ardından bu hapishaneyi dünya ağacına bağlayan dalları keserek Valheim'ı başıboş bir şekilde sürüklenmeye mahkum etti. Yüzyıllar boyunca bu dünya tekinsiz bir uyku halindeydi ama yitip gitmedi. Buzul çağlar geçerken tanrıların gözleri ardında krallıklar bir bir yükseldi ve aynı şekilde kayboldu. Odin düşmanlarının tekrar güçlenmeye başladığını duyduğunda Midgard'daki savaş meydanlarına Valkürleri gönderdi ve en güçlü düşman savaşçılarını bulmalarını istedi. Ve o zaman bu dünyanın ölü savaşçıları yeniden doğacaklardı. Valheim'da.
Geldim. <clears throat>
Welcome.
Şimdi adoslar burada bir kuş karşıladı bizi. Diyor ki bunlar diyor bir şeyler. Bunlara yaklaşırsan ne olduğunu göreceksin. İlk duanı et. Ve onu öldür diyor. Summon gibi bir şey herhalde bu.
Ben gel.
Herkes konuşacak mı? Birinin konuşması yetiyor mu?
Herkes kendi konuşsun.
Register location var burada. Register'layın abi. Kuş ileri gitti. Diyor ki ha ben buradayım.
Haritada sizi görebiliyor muyum? Diğer M'ye basıp Ş'ye bassanıza o kenarda bir ayar varmış. Diğer oyuncular tarafından görülebilir diyor. Heh, tamam.
Hı hı.
Şimdi oldu.
Stok al diyor. Arkadaşlar burada çoğu item diyor craftlanır. Ama diyor bazı şeyler kendin halletmen lazım.
Hı.
Benim diyor küçük kardeş Munin diyor bize bir şeyler yapacak diyor. Wood'la stone'u karıştırıp çorba yapacak. Evet, okey. Şimdi inventory ne?
Taş balta.
Craft şeyi nasıl açılıyor?
Bir tane meşalemiz varmış zaten.
Ağaç derken fidan.
Heh, tamam. Açıldı. üç odun, iki taş çekiç için.
Taşı nereden alacakmışız?
Yerde var.
Beyler Goblin.
O ne lan?
Goblin gördüm döverim.
Kaçıyor, döndü kaçıyor.
Allah Allah Allah.
Sar oradan. <laughs> Çevir etrafını.
Enerjim kalmadı.
Tamam, stamina'yı düzgün kullan. Reçine.
Şimdi craft şeyini nasıl açıyoruz?
Kanka taptan çekiç yapıyorsun.
Ha, okay. Çekiç açılmadı bende. Şunu craft.
Odun veya taş bulman lazım. Onlardan birini bulunca açılıyor.
Ee. Bak ben de alamadım. Lan.
Yavru boz cüce. Bunun anası babası
Geyik bulursanız öldürek.
anası babası gelmesin.
Buraya onu sunacağımışız.
Evet, medeniyetin ilk adımı. Taş baltayı yaptım. <laughs>
Yay.
Tamam ben de şimdi
Toplanın toplanın, adam getiriyorum size.
adam mı getiriyorum?
Bir taşla iki kuş vuruyoruz burada.
Hı.
Nice. Alma lan. Bak hırkısa bak. Biz orada çalışıyoruz, adam odunlarımızı alıyor. <laughs> Lazım mı?
Lazım lazım. Arsa yapmaya lazım.
Hırgız bunlar ya.
<laughs> Akşama Alpi'yi yiyoruz beyler. <laughs> Ateşte yakıp. O onu fazla sert diyor ona Semih.
Buradan çalan. Aynen. O bir, bir içmiş.
Silahın yetmiyor. Tamam. Şimdi güzel bir yer bulalım.
Lan lan.
Ne oldu? Ha.
Kafama düşüyordu. Şimdi başka bir şey yapamıyorum.
Şunu da kır. Arkanda. Neyse o gitti ya.
Geyik buldum mu keserim.
Kaybol lan buradan.
Bir geyiği bul, onu
Semih dikkat.
Oğlum.
altara şey yapacağız kanka.
Bana tuzak mı gırıysan? otuz dakika içinde dünya sevlenecektir.
Aa, burada
Lütfen herkes güvenli yere geçsin.
sandık buldum.
Sonluk buldum alırım.
Kehribar. on iki tane de ok. Hmm. Geyiğin canı varmış. Vurdum bir iki tane ama ölür mü bilmiyorum.
Öldü.
Tamam. Buraya e, tezgah
Seyir trophy geldi Alp'e. Herkese mi geldi gerçekten?
yok. Senin onu yere atıp bizim de almamız lazım.
Ha, okey.
Tezgahı şöyle koydum. Ee,
Aha. Geldi. Vurmuş.
geldi mi bir şeyler ben koyunca?
Geldi.
Bir sürü şey. Bir şeyler desek ya, bir saattir bir şey yazıyor.
Ho geldi. Arrow geldi. The complexity. Ha.
Bina yapma geldi işte. Bir tane ateş yapalım şöyle.
Needs a roof.
Çok düz yerde kuramadık ama. Buraya bir ateş yaktım.
Bir ciğerimiz ısınsın.
Sandık. Şöyle e, e,
Kubi'yi dövüyorlar.
Ya beni kim dövecek? Bu mu dövecek?
hmm, şurada yemek yapıyoruz. Yatak. Aa, biri yandı.
Yani yürüyüm.
Öldü.
Bir atla diyecektim ama geç kaldık.
<laughs> Bir şehidimiz var. Almayın üstündekileri. Ba aç köpekler ya.
Çoktan aldılar ki amına koyayım.
Of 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 of.
<laughs> Aç
Geyik
Al,
köpekler ya.
kafası. Ya la kürek.
almama ihtimali var mı?
Ya bunlar var ya. Yam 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 yam.
Nerede? Birazcık taş alayım.
Ya sanki Vahşi Batı'dayız arkadaş.
Bu neymiş?
<laughs>
Flint al. Gerek yok.
<laughs> Tam mezar taşın ortaya çıkmadan aldılar ya.
Tamam ya.
Şuranın ne?
Yok lan yok, bir şey almadık lan.
Aha.
Ya bırak onu.
Bir ceset daha bak, suya giriyor bak. Yanıyor bak.
Ha. Hadi bismillah, o da ölürse.
<laughs>
<laughs> O da öyle de Semih bugünü karlı çıkarır.
Yok, ölmedim.
Acı bura çok yamuk oldu ya. Şura biraz daha düz mü?
Şey mi bu oldu? Hı. Götümde mop var.
Şu ağaçları kırsanıza. Şunları.
You feel cold.
Tezgah kırabilir ama. Dikkat! Kaçın! <laughs> Ateş söndü.
Keşke ölseydiniz ya.
<laughs>
Ben bu yükseğe koyarsam bu tabanı nasıl eşitleyeceğiz?
Şöyle.
Domuz sürüsü var la burada.
Şunu bir şey mi koydunuz buraya?
Ha, onun hizasından başlayayım diye şey yaptım da tam yapamadım galiba.
Şöyle mi?
Oldu mu?
Becerebildin mi?
Bilmiyorum. Oldu mu? Olabilir. Dene. Yanına koyuyor mu? Kırılıyor bu arada.
Koyuyor.
Fizik fizik var. Belli bir rengi değişiyor. Hani ona göre koyman lazım.
Hmm.
Şöyle
Tamam, yeşilse okey yani sonuç olarak.
ya kırmızıysa kırılıyor işte ya. Şöyle bir koyalım. Al sen devam et biraz. Semih sen de şu ağacı mağacı kır.
Ben şunu koymaya çalışıyorum. Olaya çözmeye çalışıyorum. Craft zımbırtısını da.
Tamam. Ağaç düşecek. Ağaç düşecek. Ağaç düşecek. Dikkat. Semih. E,
Öbür ağacı da götürecek düşerken.
aynen. Dikkat. Bir ağaç geliyor. Kaç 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 kaç.
Ay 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 ay.
Oy.
Beş canım kaldı ama.
Ameliyat yerine geldi herifin.
Aha, ev yıkıldı amına koyayım.
Allah.
Lan.
Ne oldu sen?
Yedi.
Vallahi sana trofi.
One H P tamam.
Bana tropimi ver.
Şeyin yanına git.
Aldım.
Ah!
Bu
Aha. Çökün. Semih öldü.
lootlayın Semih.
Çök çök çök.
Ya yapmayın abi.
<laughs>
Bir şeyim yok ki oğlum ya.
Burada yatan. Bakayım.
Yap, yapacak bir şey yok artık.
Do
Ya ateşin üstünden geçinde de ölmezsin ya.
bir şeyim yok diyor da dokuz tane ahududusu varmış.
Onu da Kubi'den aldım oğlum şimdi ya.
Ben attım onları.
Paçavra tuniği var, alalım da donla yesin.
<laughs>
<laughs> Şuranın üstünü bir kapamaya yardım etsenize ya. Şöyle bir kat daha tahta koyun aynısından. Yalnız yapıcı olanım yani yıkıcı değil. <laughs> Çok kötü yere koydun onu.
Şey, orta tuşta çıkıyor zannediyorum.
Hah, yok. İkinci katı koyun. Tahtaları böyle.
Üst katı mı çıkıyorsunuz?
Üst katı değil yani. Çatı koyacağız. Boyumuzdan biraz yüksek olsun diye şey yaptım. Odun lazım. Odun kes Semih. Kapatalım. Yatakları koyalım.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Benim donumu mu çaldınız?
Yok almadım ya.
Sen, senin donun yoktu ki.
Söyledim sadece. Paça, don.
Tam sağ tıklayınca gi- giyiliyormuş.
Aha, paçavra tunik.
Senin donun yoktu. Sen hep bizi çırpmak mı istiyorsun?
<laughs> Oldu mu?
kırk beş derecelik çatı koyacağız değil mi?
Ha.
Ee, kırk beş derece çok dik olur herhalde. yirmi altı bakayım bir. yirmi altı iyi. Aynen. yirmi altı koyacı köşelere. Kubi sen de e, yirmi altı yanları diz. Kamp ateşi için. Bir taşın var mı bir adet?
Var.
Versene bana.
Neredesin?
Havada kaptı. Oo, iki tane verdi.
<laughs>
Bakayım. Evde zehirlenmeyecek gibi açmamız lazım.
Tüyü bulamayan var mı?
Tüy bende yok.
Ney bu?
Martı tüyü ise yok.
Bende de yok.
Ben atayım da unlocklayın onu. Neredesiniz?
<laughs> Ben şu an çatıdayım. Şu bacayı yapmaya çalışıyorum.
Şu diğer.
Kaptım.
Tamam kanka sen dağıtırsın git.
Al dur dur. Gel sen şunu al. Da onu da al. Sen ne at dedim bu ki bana? Şu. Al düğünü de al.
Oo. Tüy nerede?
Burada.
O yatak benim. Yatak koy. Kenara. Çok buralara yatak şey de ee, nerede?
Nerede?
Mobilyada.
Nerede?
Sandık da koyayım hatta şu kenara. İki tane de sandık attım buraya. Ha, et varmış bende. Pişireyim onu. Çok iç içe koymayaydınız lan.
Aa, şu köşeye koyuyorum.
Evli miyiz arkadaşım? Bu ne böyle? Çift yatağı yapmışsınız buraya.
Yapacak bir şey yok. Yer, yerden tasarruf etmemiz lazım.
<laughs> Tamam. Yalnız kapının önüne koymuş. Kim bu şey?
Değil mi?
<laughs> Semih, kapı var burada kanka. O, o- onu
<laughs>
Hani tuvaletin içine koysaydın Semih.
çevir, şey yap. Yönünü kırıp çevir.
Ee, nasıl alacağım ben şimdi? He, bunu dur şöyle orta tuşla mı?
Aha. Çevirip kapının o tarafına koy. <clears throat> Bir tane etimiz vardı, pişiriyorum onu.
Bir dakika ama yakında fire olması lazım diyor.
Ha, uzak mı kaldı?
<laughs> Ben şöyle şunun yanına kıvırdayım. Yanmam inşallah.
Ay ya.
Tamam. Tezgahı da içeri ya da kalsın tezgah dışarıda.
Semih ayaklarım kokuyor senin.
Bir şey giymeyiz ki kardeşim. Cıbıl dolaşıyoruz.
Allah.
Korkmaz herhalde.
Hava karardı.
Allah hem kokuyor hem hem şeyin gözüküyor.
Al Alpi neredesin?
Dongi. Don, donun yok.
Sudayım kanka. Yüzme geliştiriyorum.
<laughs>
Attığım vid- videodaki nasıldı kolu?
Gel yatalım. Sabah olsun.
<laughs> Semih yanıyor lan. Dur. Semih'ten duman çıkıyor en son.
Adam çocuk,
Ee,
adam çocuk gibi sallıyordu video.
yataklarınıza yatın. Ha, benim yatak da uzak olmuş.
Bir saniye suda ıslak ıslak uyutmadı.
Okey.
Yattım.
Kirli üstünde girme yat.
Vallahi bir adam yıkandı geldi Semih, biz girdik öyle.
Beyler uyuyoruz, konuşmayalım.
Deniz oğlum.
O gusül almıştı.
Yatağa girince çeneniz açılıyor ya. <laughs> Tamam, herkes ne biçim kalktı <laughs> yataktan.
<laughs> Herkes bir sinirli.
Oğlum ben ölüyorum, dur dur dur.
<laughs> Alemin de çiçeğin dibine girmiş.
Silah için yani domuz falan avlamamız lazım mesela yay için.
Sigara içip geliyorum.
Domuz şu arkada bir sürü vardı.
Onları kesebiliriz. sekiz tane e, deriden bir tane yay yapabiliriz. on odun. Domuzlara da alsak. Silah olarak kalkan yapabiliriz. Aynen, her şekilde domuzlara dalmamız lazım ya. Gidelim domuzlara dalalım. Heh, domuzlar aynen.
Aha domuzlar.
Oo, tamam süper. Kaç deri çıkıyor bakalım. Ha iyi, kolaymış.
Lan.
Kaç attı bana vermedi. Sen aldın herhalde.
Bir attı bana.
Bir. Ha okey. Allah. On. Arkadan vurdu valla. Şurada arı arı şey var da alamadım.
Ağzını ağzını.
Ee, tam tepede şu binanın.
Nerede? Ha yukarıda. Keselim.
Bu şeyler çok sağlam ya. Tamam. Düşecek mi? Bence uçar gibi duruyor ama. Çıkalım. Heh, kırıldı.
Şöyle düş.
Nice.
Parça parça yıkılıyor.
Yeni eşya bal. <laughs> Atıyorum yere.
Hı.
Bende de kraliçe arı var.
Kraliçe arı mı?
Ha, alın attım yere.
Ha. Oha.
Kaçacak lan.
<laughs> Ha, arı kovanı. Nice. Ah.
Arıyı elden ele beyler.
<laughs> Arıyla elden ele.
<laughs> Şey,
Ha geyik var. La bunu.
gerçi biraz ufak. Yok, çok ufakmış ya.
Ya Semih dışarıda yatardı.
Ha, sandık var.
Aa daş.
Oo, para buldum.
Şimdi para bulunduysa o zaman şey bozulur.
Ah, beş coin. Neredesiniz? Atayım. Attım.
Alın ondan.
Kapılar açık kalsın. İçerisi bir cereyan yapsın. Ee, her şeyden yapmaya çalışmayın. Malzememiz az. Bölüşmemiz lazım. Taht, tahta kalkan mı yapalım? Bir tane büyük shield mı yapalım? Kule kalkan.
Şey mi? Biri Great Shield tarzı şey mi? Guc Gucuman mı?
Aynen, tower shield.
Double, double şey, double şey var mı? Two hand weapon mesela. Varsa ben onu oynarım.
Ee,
Gucuman kalkanla gezerim.
sanırım şu an bir tek bıçak var ama iki tane takılıyor mu bilmiyorum. Ee, kırmızı beyaz turuncu yok mu? Yok. Tamam.
Şurada
Çakmak taşı baltayı da yaptım. Kaç kafa demiştin? Üç kafa mı demiştin?
İki. Geyik için iki.
İki. Tamam. O zaman geyik bulalım. Ha, geyik, geyik için iki. Sunakta iki tane mi istiyor?
Hı hı.
Tamam, hadi gidelim o zaman su, sunağa.
benim olduğum taraflarda var bir.
Tam tam iki tane var. Almış. Kesmişler geyik başı. Şurası. Basıyorum. Valhalla için.
Ne şey dedi be.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Bu ne am? Ne yap?
Of.
Oğlum yanına da mı vurur?
Bir tane böcek geldi lan, şuna vurun.
Ya ben okçuyum, benden kaç.
İlk kime saldıracağını bilemedi. Hadi düşüyor.
Komple de kırıp yıkıyor buraları herhalde.
Vurdimoni.
Düştü.
Hı, hı, hı.
<laughs>
Ne geldi? Kafası geldi. Şey geldi.
Boynuz ki.
Unlockladınız mı? Atıyorum yere.
Yok oğlum, alan unlockluyor ya.
Şu. Şu.
Öh.
O ne lan?
Öh. Bunu sunağa götüreceğiz.
Bende de antler diye bir şey var, attım.
Ha bak, kazma geldi. Ah.
Başka bir şey gelmiş mi? Yok.
Şu sert çatal boynuzu atmış mıydın Semih sen?
Ne o?
Antleri geri alın abi, aldım ben bunu. Trofi daha doğrusu.
Evet. Bunu almışız, tamam.
Tamam.
Yok toplam.
Dur.
Ha.
Kuzgun, kuzgun bir şey diyor.
Büyük kafa.
Hı. Kurban taşlarına götür diyor. Tamam.
Tanrıları diyor diyor. Gül, gülümset diyor tanrıları diyor.
Şuraya götüreceğiz. Eşyayı bağla. Gücü etkinleştir diyor.
Ne oldu şimdi?
Vallahi bir şeyler oluyor.
Tanrıları gülümset.
Biz mi güçlendik? Lan.
Neymiş? Hı, yazıyor bak şeyin üzerinde. Cam stamina gereksinimi yüzde altmış azalmış.
Aynen.
Koşma için de yüzde altmış azalmış.
Bir kişi Semih bassın. Tamam.
Bastı yapıştırdı.
Hız, stamina. Oo.
O yirmi dakika.
Çok iyi ya.
Tamam.
Yok, beş dakika.
beş dakika. İşte beş on. Tam işte tam. Bir sonraki hedef kara orman dedi kuzgun. Okey, eve gidelim. Kapıyı kapatalım. Okey. Ha, kazma yaparız herkese öncelikle.
Kazma neymiş?
İşte taş, maden, taş artı
Şey, maden mi? <clears throat> Ha, evet.
hani çağ atlamamız. O tabaklama deri şeyle de sanırım üstümüzdeki kıyafetleri şey yapacağız. Daha iyi yapacağız.
Muhtemelen.
Tamamdır. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.